Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün sizlere H P Omen on beş modelini tanıtacağım. Ek olarak laptopumuzun alt kapağını sökerek içine ikinci bir disk ya da üçüncü bir disk takabiliyor muyuz? RAM onboard mu değil mi? İkinci bir RAM takabiliyor muyuz, takamıyor muyuz? Buna bakacağız. Hazırsanız vakit kaybetmeden ürün incelemesine geçiyorum. Öncelikle şu şekilde göstereyim. Gayet sade bir kutuyla gelmiş. Genelde Monster'lardan alıştık artık o şatafatlı korunaklı kutulara. O yüzden bu biraz sade geldi. Şu şekilde hemen laptopumuzu çıkartacağım ama ondan öncesinde bir power'ımıza bakalım. Standart bir kablosu var burada. iki yüz wattlık da bir power adaptörü var ki oldukça ağır ve büyük, onu söyleyeyim. Gerçi gaming bir laptop için de ufak tefek bir şey e, beklemek şu an için, şu anın teknolojisinde en azından saçma olur. E, hemen laptopumuzu çıkartalım. Burada yine kitapçıkları, kullanma kılavuzu ve benzeri ürünler var. Bunları hemen kaldırıyorum. Kutudan laptopu çıkartıyorum. Kutuyu da şöyle kenara koyayım. Kutuyla da pek bir işimiz yok. Yine korunaklı bir şekilde paketlemişler laptopumuzu. Hemen poşetinden çıkartıyorum. Uzun zamandır da incelemek istediğim bir laptoptu. Merak da ediyorum. Zira içindeki R T X üç bin altmış ekran kartı, e, beni bayağı cezbetti. Aslında şu an bunun R T X üç bin yetmiş ekran kartı olan modeli de var. Şu an bu onun bir altı olsa bile çok merak ettiğim bir laptoptu. Şurada gördüğünüz gibi hemen Omen yazısının üstünde gökkuşağı tarzında bir, e, kabartma var. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Acaba laptopumuzu açtığımızda bir aydınlatma olacak mı olmayacak mı? Laptopumuzu açtık. Ben direkt olarak bu arada laptopun tam modeli şu an şurada görüyorsunuz. E, laptopun donanımsal ve fiziksel özelliklerine geçmeden önce şu şekilde bir fiziksel yapısını göstereyim. Kapağını henüz açmadım. E, standart bir gaming laptop gibi duruyor. Hemen kapağını da bir açalım bakalım. Tasarımının değişik olduğunu biliyorum. Bu arada, e, hemen arasından şu şekilde bir bez çıktı. E, ben hemen hemen her videomda bunu dile getiriyorum arkadaşlar. Bunları atmıyorsunuz. Bir süre sonra bu klavyenin izleri ekrana çıkıyor ve ekrandan o izleri silemiyorsunuz, geçmiyor. Bu nedenle bunları kesinlikle atmıyorsunuz. Onu da kenara kaldırdım ve şu şekilde size hemen gösteriyorum laptopu. Şurada hemen sıfır nokta on beş yazıyor ve hemen yan tarafında da şurada da, e, Design ve e, Engineered by H P diyor. Yani H P'nin üretimi ve tasarımıymış bu laptop. Oldukça şık bir görüntüsü var. Onu da söyleyeyim. Laptopumuz gaming bir laptop. Şurada e, normalde görmeniz gereken numaratik bölümler yok ama buraya işte e, şurada gördüğünüz hesap makinesini ve işte diğer insert home tuşlarını buraya getirmişler. E, W A S D tuşları renkli ya da gaming olarak herhangi bir ayrıcalığa sahip değil. E, hemen bir açma tuşuna basıyorum ki bakın normalde açma tuşu en sağda olur ama burada açma tuşu şurada delete'in yanında. R G B aydınlatmaya sahip klavyemiz, onu da söyleyeyim. Şurada Omen tuşu var. Oldukça da aslında şık duruyor. Ben herhangi bir kurulum yapmadım şu an için. Buradan da gördüğümüz üzere buradaki kapaktaki e, aydınlatma değil ama işte klavye R G B olduğu için orada da renkli bir malzeme kullanılmış. Sanki aydınlatma gibi duruyor ama değil. Bilgisayara herhangi bir kurulum yapmadığım için şimdilik kapatıyorum. Fiziksel yapısı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim e, donanımsal özelliklerine. Laptopumuzda i yedi on bin sekiz yüz H işlemci var. Bu da başlangıçta iki nokta iki turbo ile ise beş nokta sıfır gigahertz hızını bize sunuyor. Ek olarak laptopumuz sekiz çekirdek on altı işlem parçacığına sahip. Bu da laptopumuzun performansını oldukça yükseltiyor. Ben aslında başlangıç hızının iki nokta yedi değil de iki nokta dokuz ya da üç nokta bir olmasını tercih ederdim ama H P bu tercihi kullanmış. Neden bilmiyorum. Bir de arkadaşlar kasa alüminyum, zaten buz gibi soğuk. Genelde bu H P'lerin ısınıyor olayına karşılık bu kasa bana enteresan geldi. Yani iyi yapmışlar bu açıdan. Ekran kartı olarak da Nvidia GeForce R T X üç bin altmış ekran kartı kullanılmış. Bu da bize altı gigabaytlık ekran kartı performansı sunuyor. Laptopumuzda şu an için on altı gigabaytlık D D R dört RAM var. Bu onboard mu değil mi? İkinci bir RAM takabiliyor muyuz? Buna da birazdan bakacağız. Ek olarak laptopumuzda beş yüz on iki gigabaytlık S S D var. Bu da M iki mi değil mi? Buna da alt kapağını açtığımızda göreceğiz. Burada ekstra olarak söylemek istediğim bir durum daha var. Laptoplarda genelde, özellikle gaming laptoplarda ısınma probleminden dert yanılır ki, e, bununla ilgili birçok da video çektik. E, kapağı açmadan daha direkt söylemek istiyorum. Şu alt taraftaki kanalların genişliğini görüyorsunuz. E, H P'nin ısınma problemi var diye çoğu almıyor ama burada özellikle şu ayak kısmını yüksek tutmuşlar ve burada gördüğüm kadarıyla iki adet fan var ve şurada havalandırma kanallarını geniş tutarak laptopumuz masa üstündeyken çok daha rahat hava alsın ve hava sirkülasyonu sağlansın istenmiş. Buna ek olarak arkadaşlar burada gördüğünüz komple hava ızgarası yine hava sirkülasyonunu hedeflemişler. Sol tarafta buna benzer bir şey yok ama sağ tarafta yine hava sirkülasyonunu desteklemek adına bir kanalda buraya bırakmışlar. H P ısınıyor mu diyenlere arkadaşlar bu kadar hava çıkışı varken bu H P kolay kolay ısınmaz. Tabi bunu yatakta yorganın üstünde kullanıp alttaki hava kanallarını kapatırsınız. H P değil M S I de ısınır, Mac de ısınır, her şey ısınır ama bu laptop şu an için birçok muadiline istinaden çok daha iyi benim için. Fiziksel olarak şurada klavye biraz aşağıda kalmış gibi duruyor ama e, touchpad'in hissiyatı falan çok iyi. Klavyesi oldukça iyi. Normal standart gaming laptoplardaki gibi değil. Bir de iş laptop olarak da kullanabilirsiniz bunu çünkü çok şık duruyor. E, enteresan bir yapısı var. E, bu nedenle ben H P'yi tekrar tebrik ediyorum. Gelelim çıkışlarına. Burada bir adet kulaklık ve mikrofon, S D kart çıkışı var ve burada H D M I, bir adet U S B ve Ethernet'i buraya koymuşlar. Arkadaşlar bu Ethernet'i koymuyorlar artık biliyorsunuz. E, bu da e, birçok kullanıcı için sıkıntı oluyor. Bu nedenle yanımızda dönüştürücü aparatlar taşımak zorunda kalıyoruz. Burada da şarj adaptörünün giriş yeri var. Sağ tarafta bir adet tip C portu var ki buradan şarj edebiliyoruz. Buna ek olarak arkadaşlar bu laptopta mini display portu var. İkinci bir ekran takmak isteyenler için olmazsa olmaz. Sağ tarafta yine iki adet U S B çıkışı var. Arka tarafta da herhangi bir çıkış yok. yedi yüz yirmi p'lik bir kameraya sahip. Ek olarak laptopumuzun boyutu on beş nokta altı. Normalde işte o yüzden biraz önce dedim on beş nokta altı laptoplarda bir numaratik olurdu ama burada yok. Ekran olarak da bin dokuz yüz yirmiye bin seksen I P S, e, yansıtmaz yüz kırk dört hertz ekrana sahip ki bu da bu laptop için oldukça şık bir seçim olmuş. E, laptopun donanımsal ve fiziksel özellikleri hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi laptopumuzun alt kapağını açarak laptopumuza ikinci bir disk ya da ikinci bir RAM takabiliyor muyuz? RAM onboard mu değil mi? Hazırsanız buna bakalım. Tornavidamı alıyorum. Laptopun alt kapağını sökmeden önce uyarmak istiyorum. Eğer bu işlerden biraz olsun anlamıyorsanız sakın bu işlemi yapmayın. Zira tırnaklarına zarar verip laptopu garanti dışı yapabilirsiniz. Sağdaki vidayı çıkartarak başlıyorum. Bu arada hangi vidayı nereden çıkarttığınıza dikkat edin. Zira vida boyutları aynı değil. Uzun vidayı kısa vidanın olduğu yere takarsanız kasaya zarar verebilirsiniz. Bu nedenle bu konulara dikkat edin. Gördüğünüz gibi burada farklı bir vida çıktı. Bu şekilde bir bakacağım, bakalım nereden açılacak.
Şurada ufak bir açılma var. Orayı kullanacağım. Tırnağımı geçirmeye çalışıyorum. Evet. Açacak olanlar buradan açabilirler. Aslında oldukça basit şu an için açılması. Hemen şuraya koyuyorum ve yavaşça oldukça da kolay çıktı arkadaşlar. Laptopumuzun altını hemen şu şekilde size gösteriyorum arkadaşlar. Laptopumuzda fan iki adet demiştim. Gördüğünüz gibi sağ tarafta ve sol tarafta kanalların da genişliğini görüyorsunuz. Gaming laptop arayanlar için kesinlikle bu laptopu öneriyorum. Bence oldukça iyi bir hava soğutma sirkülasyonu sağlamışlar burada ki ekran kartı ve işlemci olarak da zaten üst düzey. Burada iki adet RAM slotu var ki ikisi de dolu, sekiz sekiz on altı RAM takılmış. Tabi bunları isterseniz bir on altı daha takıp yirmi dört yapabilirsiniz ya da ikisini çıkartıp iki adet on altı takabilirsiniz. Zira laptopumuz otuz iki gigabayt RAM'e kadar destekliyor. Bu arada laptopun ağırlığından bahsetmeyi unuttum. Laptopumuz yaklaşık iki buçuk kilo ağırlığında ki bu da hissedilir bir ağırlık. E, laptopumuzda bir adet beş yüz on iki gigabayt M iki S S D varmış. Ayrıca burada gördüğünüz bir M iki yuvası daha boş. Bu sayede laptopumuza bir adet daha N V M E M iki takabilirsiniz. Bu da e, bu laptop için artı bir avantaj olmuş. Alacaklara da bu göz önünde bulundurulacak bir özellik. Burada da altı hücreli yetmiş wattlık lityum iyon pilimizi görüyorsunuz. Bu da orta performansta laptopun altı saat kadar e, bizi idare etmesini sağlıyor. Muhtemelen altı saat gitmeyecektir ama e, henüz denemedik. Belki gerçekten de altı saat gidecektir. Zira bugüne kadar açtığımız birçok laptopta üç hücreli bir pil vardı. Burada altı hücreli bir pil var. Muhtemelen beş altı saat arası yine gidecektir. Laptopun içi hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar size yakından şu şekilde göstereyim. Bence oldukça şık ve gaming laptopa yakışır bir donanıma sahip. Şu, özellikle şu ikinci M ikinin olması. Bu da performans açısından iyi arkadaşlar. Eğer ikinci bir S S D takılsaydı o da artıydı ama ikinci diskin de M iki olması maliyet olarak yükseltiyor ama hız olarak da laptopa performans açısından ek bir özellik sağlıyor. Orada gördüğünüz ikinci RAM yuvası da RAM'ini arttırmak isteyenler için bir seçenek sunuyor. Bu yüzden ben bu laptopu çok beğendim diyebilirim arkadaşlar ki soğutma kanallarında hasta oldum. H P bu soğutma işini çözmüş. Bloklar buz gibi, bence alınabilecek bir laptop. İç kısmı da bu şekilde. İç tasarım hakkında anlatacaklarım da bu kadar arkadaşlar.
Laptopumuzun alt kapağını da kapattık. E, laptopu tavsiye eder miyiz kısmına gelelim bu arada. E, biraz önce söylemeyi unuttum. E, laptop parmak izi tutmuyor ki bu da benim için ekstra bir e, özellik. Zira ben parmak izi tutmasını çok sevmiyorum. Bu laptopta da e, parmak izi gözükmüyor. Laptopumuzun tavsiye kısmına gelirsek e, özellikle kasa tasarımı olarak ben çok beğendim. Sağlam bir tasarımı var. Onun dışında alüminyum kasa ve e, havalandırma çıkışlarına önem vermişler. Seçtikleri işlemci ve özellikle ekran kartı gaming laptop arayanlar için çok çok iyi. Laptopumuzun fiyatı yirmi beş bin liraya da satan var, otuz bin liraya da satan var ama fiyat aralığı bu şekilde. Laptopta on altı gigabayt RAM var. Bu da e, uzun yıllar sizi RAM aldırmadan götürecektir. Ben laptopu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence H P Omen tam bir fiyat performans ürünü. Özellikle mühendisler ya da render yapacak arkadaşlar çok soruyor hangi laptopu alsak diye. H P Omen'i alabilirsiniz. Özellik olarak, çekirdek sayısı olarak ve ekran kartı olarak ihtiyaçlarınızı fazla fazla karşılayacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. H P Omen hakkında aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap verir olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.